İmam Müslim rahimehullah nakletmiş. Sahabeden Ebû Katâde el-Haris İbni Rib'i radıyallahu anh nakletmiş. Bu zat Efendimizin özel hizmetinde bulunmuş sahabilerden birisi. Diyor ki ennehu kâme fîhim fezekere lehum. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz bir gün onların arasında iken ayağa kalktı ve onlara Allah yolunda cihadın fezekere lehum ennel cihade fî sebilillah vel imane billahi afdalul amal ve Allah'a imanın en faziletli amel olduğunu söyledi. Ve kâme raculun, oradakilerden bir adam kalkmış ayağa ve kâle demiş ki ya Resulallah eraeyte in kutiltu fi sebilillahi etukefferu anni hatayaya. Ne buyurursunuz ey Allah'ın Resulü? Ben Allah yolunda öldürülecek olsam etukefferu anni hata, bütün günahlarım kefaret olunur mu? Silinir mi? Ve kâle lehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz ona cevaben buyurmuş ki naam, evet. İn kutilte fi sebilillahi, eğer Allah yolunda öldürülecek olursan ve ente sabirun, o savaşın, mukatelenin, cihadın efendim şiddetine, sarsıntısına karşı sabır ve direnç göstererek muhtesibun ve o amelin sevabını sadece Allah Teala'dan bekleyerek, mukbilun, düşmanın üstüne giderek gayru mudbirin, geri kaçmaksızın, cesaretle atılarak, sabırla ve ecrini Allah Teala'dan bekleyerek düşmanın üstüne saldırdığın vaziyette öldürülürsen günahların kefaret olunur. Bu öldürülme hali, bu şehadet senin günahlarına kefaret olur. Sümme kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, aradan bir süre geçti demek ki. Daha sonra Efendimiz buyurdu ki keyfe kulte, nasıl demiştin, nasıl sormuştun? Kâle, adam tekrar dedi ki eraeyte in kutiltu fi sebilillahi, ne buyurursunuz eğer Allah yolunda öldürülecek olursam, öldürülürsem, etukefferu anni hatayaye, hatalarım, günahlarım kefaret olunur mu, bağışlanır mı? Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz buyurdu ki naam, evet, in kutilte, eğer öldürülürsen ve ente sabirun muhtesibun, sabreder vaziyette, ecrini Allah'tan bekler durumda ve düşmanın üstüne giderek geri kaçmaksızın öldürülürsen, o vaziyette öldürülürsen hataların, günahların silinir, o şehadet sana kefaret olur. İlle deyne, ancak borç, borçlu vaziyette ölmüşsen, birisinden bir şey aldın, ödünç geri vermedin, o kalıyor. Fe inne Cibril'e kâle li zâlik. Zira bana bunu Cibril söyledi. Evet, bu rivayet arkadaşlar bize pek çok şey çağrıştırıyor. En başta Allah yolunda cihadın ve imanın fazileti. Allah yolunda cihat Modern zamanları dışarıda bırakırsak ümmeti Muhammed'in hiç terk etmediği, elinden gelen her türlü vasıtayla, her türlü imkanla, gerek devlet gücüyle, gerek bireysel inisiyatiflerle Allah yolunda mücahede, cihat, emri maruf, nehy münker hep bu ümmetin hayatında olmuş. Bu imanın bir gereği, çünkü Cenab-ı Hak daha evvelde muhtelif vesilelerle hep vurguladık. Ümmeti Muhammed'i emri maruf, nehy münker yapsınlar diye yaratmış. Bizim tarih sahnesine çıkarılış sebebimiz bu. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnas te'murune bil marufi ve tenhavne anil münker. İnsanlığa dönük bir misyonumuz var bizim. Bu emri maruf ve nehy münkerdir. Cihat da bunun zirve noktasıdır. Yeryüzünde fitne fesat olabildiğince ortadan kaldırılsın, yeryüzüne adalet, hakkaniyet hakim olsun, merhamet, düzen, intizam hakim olsun diye ümmeti Muhammed'in böyle bir misyonu var. Ve biz bu misyonumuzu yerine getirdiğimiz zamanlarda gerçekten de dünya huzur bulmuş. İnsanlık huzur içinde yaşamış. Biz bu misyonumuzdan vazgeçince yeryüzünü efendim fesatçılar, yağmacılar, çapulcular işgal etmiş, istila etmiş. Hatta bizim memleketlerimizi, bizim beldelerimizi de aynı çirkin emellerinin hedefi yapmışlar. Yapmaya da devam ediyorlar. Yaşadığımız sıcak hadiseler bunu gösteriyor. Adam on binlerce kilometre öteden gariban Suriye toprağına geliyor. Orada diyor biz petrol kuyularını garantiye aldık. Orada işimiz bitti. Bizim artık kimseyle savaşacak, askerimizi riske atacak durumumuz yok. Bizim için önemli olan petroldü. Evet, biz gücümüzü, kıvamımızı kaybettiğimiz için oluyor bunlar. Allah Teala bize rüştümüzü ilham etsin. Daha sonra Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Allah yolunda cihattan bahsetmesi demek ki bir çağrışım yapıyor sahabe-i kiramda. Onlardan birisi ayağa kalkıyor ve diyor ki Allah yolunda öldürülürsem bütün günahlarım bağışlanır mı? Bu şehadet günahlarıma kefaret olur mu? Efendimiz evet buyuruyor. Sabır gösterirsen, ecrini Allah'tan beklersen ve düşmanın korkusundan, savaşın şiddetinden geri adım atmaksızın sürekli ileri doğru gidersen ve o vaziyette öldürülürsen Allah senin bütün günahlarını bağışlar. Daha sonra Efendimiz bir süre duruyor, sonra tekrar o adama dönüyor. Keyfe kulte diyor, nasıl demiştin, nasıl sormuştun? Aslında ilk soruyu anladı Efendimiz. Anlamadığı için böyle sormadı. Ama söyleyeceği şeyi teyit ve tekit için adama tekrar ne demiştin, tekrarla sorunu şeklinde bir e, soru yöneltti. Adam sorusunu tekrarlayınca Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz borçlu olma durumunu istisna etti. İlk söylediğini tekrar etti. Bütün günahlar bağışlanır ama borçlu olma durumu hariç, borç hariç. O da kul hakkı olduğu için o günah bağışlanmıyor, kalıyor. Bunu da kendisine Hazreti Cibril Aleyhisselam'ın söylediğini, ikaz ettiğini belirtiyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Buradan Şöyle bir sonuç çıkarıyoruz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hadisleri, yani hadis-i nebevi ya da hadis-i şerif dediğimiz Efendimizin sözleri ya bizzat vahiydir ya da vahyin denetimi altındadır, kontrolü altındadır. Bir de biliyorsunuz hadis-i kutsiler var. O Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Allah Teala'ya atfederek, kailin Cenab-ı Hak olduğunu belirterek zikrettiği sözlerdir. Aradaki tek fark budur. İkisinin de kaynağı vahiydir ya da vahiy tarafından teyit edilir, vahyin garantisi kontrolü altındadır. Burada da bunu görüyoruz. Cibril Aleyhisselam Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın adama verdiği cevabı teyit etti, tasdik etti ama oraya bir istisna getirdi. Borç hariç dedi. Efendimiz de derhal bunu düzeltti. Bu hadis-i şerifin bizde yaptığı çağrışımlar bunlardan ibaret değil. Bir kısım ameller var ki günahlara kefaret oluyor. Bunu hep söylüyoruz ya, eğer niyetimiz düzgünse, itikadımız sağlamsa, işlediğimiz salih ameller bize dört türlü fayda temin ediyor. Bize dört türlü geri dönüşü oluyor. Birisi, zimmetimizdeki bir borcu ödüyoruz. Vazifemizdir. Namaz kılacağız, oruç tutacağız, zekat vereceğiz. Borcumuzdur, ödeyeceğiz. Yaptığımız zaman borcumuzu ödemiş oluyoruz. İkincisi, o ibadete karşılık Cenab-ı Hak bize sevap yazıyor. Üçüncüsü, günahlarımızı siliyor o ibadetlere karşılık. Ve dördüncüsü, derecemiz, cennetteki mükafatımız yükseliyor, artıyor. Bu hassasiyet dolayısıyla ulemadan pek çok kimse günahlara kefaret olan ameller hangileridir diye özel olarak düşünmüşler, araştırmışlar. Bu konuda özel kitaplar yazmışlar. Ee, İbnül Cevzi bunlardan birisi mesela. İbn Hacer-i Askalani bunlardan birisi. İmam Suyuti bunlardan birisi. Zannediyorum yirmi civarında bu konu hakkında yazılmış monografi var. Mükeffiratuz Zunub veya El Hisalül Mükeffire gibi başlıklarla yazılmış eserler var. Bu eserlerden şöyle başlıklar halinde ben derlemeler yaptım. Bu hadis-i şerifi vesile edinerek hangi ameller günahlara kefaret olur, neye dikkat etmemiz lazım? Efendim, bunu birlikte paylaşalım istiyorum. Şunu bir Kur'an'ı hakikat olarak biliyoruz ki bizler bir hasenat işlediğimizde, iyi salih amel işlediğimizde Allah Teala o hasenatımızı, o salih amelimizi sadece seyyiat, seyyiatımızı hasenata çevirmekle kalmıyor. Bir güzel amel işliyoruz, bir salih amel işliyoruz. Günahlarımız bağışlanıyor. Bir de artı bir şey oluyor. Seyyiatımız hasenata çevriliyor. Günahlarımız sevaba çevriliyor. Hud suresinde Cenab-ı Hak yüz on dördüncü ayetinde bunu açıkça ifade buyurmuş. Bismillah ve akimis salate tarafeyin nehari ve zulefen minel leyl. Gündüzün iki ucunda ve gecenin bir vaktinde namaz kıl, namazı ikame et. İnnel hasenati yuzhibne seyyiat. Hasenat, salih ameller, güzel işler seyyiatı giderir. Burada az önce ifade ettiğim bir namaz kıldığımızda, bir ibadet yaptığımızda ne olur?
bizim bir günahımız silinir sorusunun cevabı var. Bir de Furkan suresinin yetmişinci ayetinde hasenat, seyyiatımızın hasenata çevrildiğini ifade eden bir ayeti kerime var. Furkan yetmiş. وَالَّذ۪ينَ لَا يَدْعُونَ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. O kimseler ki Allah'la birlikte başka bir ilaha dua etmiyorlar, başka bir ilaha niyazda bulunmuyorlar. وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ. Allah Teala'nın hak kıldığı dışında haksız yere cana kıymazlar, insan öldürmezler. وَلَا يَزْنُونَ, zina etmezler. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ يَلْقَ أَثَامًا. Kim bunları yaparsa bir azaba, kıyamette cehennem azabına mülaki olur. Yudaaf lehul azabu yevmel kıyame. Kıyamet günü onun azabı artırılır, katlanır. Ve yahlud fihi muhane, ve orada uzun bir zaman azap içinde kalır. İlla şu kimseler hariç, men tabe, günahından tevbe etti o kimseler, ve amene, iman etti, ve amile amelen salihan, ve salih bir amel işledi. Ya da nekire geldiği için buna umum anlamı verebiliriz. Salih ameller işledi. Ve ulaike yubeddilullahu seyyiatihim hasenat. İşte bu kimseler var ya, Allah bunların seyyiatını, günahlarını hasenata çevirir. Sevaba çevirir. Ve kânallahu gafûran rahîmâ. Allah gafurdur, rahimdir. Bu ayeti kerime üzerinde dururken ulema buradaki seyyiatın hasenata çevrilmesi ne anlama gelir diye düşünmüşler, fikir yürütmüşler. Bir kısmı demiş ki eski hayatı geride kalır bu kimsenin. O günahkar hayatı, isyankar hayatı, karanlık hayatı geride kalır. Allah Teala onun yerine bu kimseye pak, temiz, müstakim bir hayat nasip eder. Seyyiatın hasenata çevrilmesi budur. Yani o günahkar, isyan dolu hayatın bitirilip yerine müstakim, salih amellerle dolu bir hayatın o kimseye nasip edilmesi demişler. İkinci bir grup alim de demiş ki buradaki seyyiatın hasenata tebdili doğrudan doğruya bu işleri hakkıyla yapan, tevbe eden, iman eden, ameli salih işleyen kimseler. Bunların geçmiş günahlarına birebir sevap verilir. Her bir günahlarına karşılık günah silinir, ona karşılık bir sevap verilir. Ayet-i kerimenin zahiri bunu anlatıyor demişler. Vallahu alem. Şöyle kısaca başlıklar halinde günahlara kefaretler nelerdir, hangi ameller günahlara kefarettir onu kısaca bir görelim. Bir kere akaid dersinde de işlediğimiz gibi Cenab-ı Hak bizim korkuyla ümit arası bir dengede yaşamamızı istiyor. Ne tamam ben cenneti garanti ettim artık bundan sonra bana top değmez rehavetine kapılalım, bu şeytani bir ihvadır. Ne de Ben artık bittim, yandım, hayatımda işlemediğim günah kalmadı, kırmadığım ceviz kalmadı, ben artık cehennemlik oldum şeklinde bir ümitsizliğe yer var. Korkuyla ümit arası bir dengeyi muhafaza edeceğiz. Tabi insanız, beşeriz. Tehdit ayetlerini okuduğumuz zaman yüreğimiz kabarıyor efendim, korkuyoruz, titriyoruz. Müjde ayetlerini okuduğumuz zaman efendim içimizi bir sürur kaplıyor, bir sevinç kaplıyor efendim. Rahatlıyoruz, hamd ediyoruz. İşte o ayetlerden birisi Zümer suresinin elli üçüncü ayeti. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknatu min rahmetillah. Ey nefislerine zulmetmekte aşırı giden kullarım, Allah'ın rahmetinden umudunuzu kesmeyin. İnnallâhe yaghfiru zunube cemi'a. Allah bütün günahları bağışlar. İnnehu huvel gafurur rahim. Gafur ve Rahim ancak odur. Evet, bu mutlak mıdır? Bu ayetteki bütün günahlar ifadesi, bu ifadeyi böyle umumu üzere mutlak olarak almamız doğru olur mu? Olmaz. Başka bir kısım ayetler ve hadisi şerifler bize diyor ki buradaki umum ifadeye aldanıp da işin ucunu salıvermeyin. Zira in teştenibu kebahire ma tunhavne ma tunhavne anhu nukeffir ankum seyyiatikum. Eğer sakındırıldığınız büyük günahlardan kaçınırsanız, böyle bir şart var. Biz sizin küçük günahlarınızı, hatalarınızı, seyyiyelerinizi bağışlarız ve sizi cennete koyarız. Demek ki büyük günahlardan kaçınacağız. Böyle bir kırmızı çizgi var. Büyük günah işlemişse kişi ne olur? Onun için de yol kapanmış değil, kapı kapanmış değil. Tevbe kapısı can boğaza gelene kadar açık. Ya da Cenab-ı Hak dilerse mağfiretiyle, rahmetiyle, merhametiyle o kuluna nazar eder, onun günahını bağışlar. Ya da o kul eğer imanında istikamet sahibi ise şefaate mazhar olur. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ve diğer şefaat edicilerin şefaatiyle günahları affolunur, cennete gider. Bunların hiçbiri olmazsa evet işte o zaman günahları ölçüsünde azap görür ve ancak ondan sonra cennete intikal eder. Günahlara kefaret olacak ameller hangileridir? Bir kere İslam, yani bir gayrimüslimin, bir kafirin sahih bir niyetle kelime-i şehadet getirip Müslüman olması, İslam'a girmesi makablini siler. Geriye kalan, geride kalan hayatında ne işlemiş olursa olsun, ne yapmış olursa olsun, ister kul hakkı, ister başka bir şey, İslam o bütün günahları siliyor. Dolayısıyla bir kimse Allah korusun irtidat etse, dinden çıksa ve daha sonra sahih bir niyetle pişman olsa, hulusi kalb ile tevbe etse, yeniden imana, İslam'a girse, o kimsenin de geçmiş bütün günahları bağışlanıyor. Ama Allah korusun irtidat ettikten sonra ölme riski her zaman mevcut. Allah korusun. O vaziyette giden bir kimse tüm amelleri hebaen mensura. Habitat a'maluhu fid dünya vel ahire. O kimseler ki iman ederler, sonra küfre düşerler, sonra iman ederler, sonra küfre düşerler ve küfür üzere ölürler. İşte o kimselerin amelleri dünyada da ahirette de heba olmuştur. Böyle bir küçük parantez açayım bu ayeti kerime bağlamında. Çünkü çok konuşulan, tartışılan meselelerden birisi irtidat suçunun cezası nedir? Mürtedin cezası nedir? Efendim Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili ayet yoktur. Bununla ilgili hadisler de uydurmadır. Dolayısıyla rahat olun. Bir kısım modernistlerimiz böyle cümleler kurmayı çok seviyorlar. Kur'an-ı Kerim'de bir şey yoksa tamam, rahat olun. Varsa ne olacak? Sanki varsa ikna mı olacaklar? Yok, o tarihseldi diyecekler, hususiydi diyecekler, bilmem ne. Oradan da öyle kaytaracaklar. Fakat az önce okuduğum ayeti kerime üzerinde dururken müfessirlerimiz diyorlar ki irtidat etmiş bir kimsenin amelleri heba olur. Dolayısıyla ahirette bu adamın amelleri boş. Habitat amaluhu fid dünya vel ahire. Ahirette amelleri ihbat oldu. Yer ile yeksan oldu. Ona hiçbir faydası yok ahiret. Peki dünyada? Dünyada amellerin ihbat olması ne demek? İşte burada usulü fıkıh dediğimiz disiplin devreye giriyor ve bize diyor ki Kur'an-ı Kerim'de delalet arayan adamlar sadece lafızların, ibarelerin delaletini arıyorlar ve burada hata ediyorlar. İşaretin de delaleti var, iktizanın da delaleti var, nassın da delaleti var. Delalet vecihleri türlü türlü. Dolayısıyla eğer dünyada da bu adamın ameli ihbat oluyorsa, heba oluyorsa bunun bir muktezasının olması lazım. Bunun neticelerinin olması lazım dünyadaki hayatta. O kişinin henüz ölmeden, dünya hayatındayken, sağken göreceği bir karşılık olmalıdır. Nedir işte bunlar? Efendim mirastan mahrum olur. Mesela bu dünyada göreceği bir karşılıktır. Ama ilgili hadisi şeriflerin ve uygulamaların, icraatların da teyit ettiği gibi aynı zamanda irtidat suçunun cezası ölümdür. Kişinin amellerinin dünyada yer ile yeksan olmasının bir anlamı, bir muktezası da budur demişler.
Ölüm cezasını kim veriyor?
Tabii ki bu devlet, kamu gücü, yani
Bir tövbeye falan davet ediyor mu yoksa direkt?
onun tabii şartları var, onun bir ahkamı var yani. İrtidat etmiş bir kimsenin hemen boynu vurulmaz. Bu kimse üç gün tevbeye davet edilir, ehil kimselerle konuşturulur ve dinden çıkış sebepleri araştırılır. Efendim şüpheleri, tereddütleri giderilir. Onu o yola sevk eden amiller üzerinde durulur. O şüpheler giderilir. Bu aynı zamanda bize çok ağır bir sorumluluk da yüklüyor. Yani bir adam dinden çıktığı zaman çok bilgili, çok entelektüel yanı gelişkin bir adam olabilir. Efendim ikna edilmesi zor, zeki bir adam olabilir. Dolayısıyla bunu da ikna Etmek zorundayız. Ben söyleyeceğimi söyledim, gayrı sen bilirsin deyip bırakmak doğru değil. Böyle bir yetkimiz yok. O adamı ikna etmek zorundayız. Ona öyle deliller getirecek insanlarımız, ilim adamlarımız olacak ki adamın kaçacak kapısı, kaytaracak deliği kalmayacak. Akli olarak, nakli olarak getirdiği bütün şüpheler, ortaya koyduğu bütün tereddütler akli ve nakli hüccetlerle, bürhanlarla giderilecek, nakzedilecek. Ondan sonra adam irtidadında devam ederse, ha sen bu işi inatla yapıyorsun. Anlaşıldı ki bu öyle dinde ben işte bir eksik buldum, noksan buldum falan filan meselesi değil. Burada nefsi bir şey var. O nokta hasıl olacak. O noktada bir e, itminan hasıl olacak. Tabii kendisine bu süre içinde gene tevbe teklif edilecek. Ederse, tevbe ederse ne ala, etmezse öldürülür. Hanefi mezhebinin burada bir şeyi var. Diğer mezheplerden farklı olarak kadın mürtetler öldürülmez. Mürteddeler öldürülmez. Diğer mezhepler burada bildiğim kadarıyla diğer üç mezhebin tamamı, eğer yanlış bilmiyorsam, kadın da öldürülür diyorlar ama Hanefi mezhebinin burada bir farklı tercihi var.
Yani sıfırlanmış olacak.
Evet.
Sevabı da günahı da. Ondan sonra tövbe etti mi ondan sonra sıfır kilometre başlayacak. Biraz böyle olmuş.
Öyle işin aslı böyle ama bir şey daha söyledim.
Evet, ama ölürse yani ama hemen irtidat etti.
Ölürse.
Bir saat sonra da eşhedü en la ilahe illallah tekrar imana girdi.
Tamam, tamam.
Sıfırlandı.
Yeter ki bu, bu yok öyle değil işte, onu söyleyeceğim.
Muhtar hikaye gibi bir şey yok.
Bu yeter ki hani kopya çekmek gibi.
İrtidatta da samimi olsun.
<laughs> Tabii, tabii, evet.
Şeyde.
Yani ya ben bu kadar günahın yükünü çekemem. Ben en iyisi bir irtidat edeyim. <laughs> Ben, tabii tabii böyle olmaz.
Kapıdan çıkayım bir daha gireyim.
O, Allah korusun.
Hocam gafletle, sözle irtidata bulabilir.
O, o.
Bir anlık refleks, gaflet. Çünkü toplumda çok oluyor.
Cehalet.
Cehalet.
Biz buna küfrü cehli diyoruz. Bilmeden küfre düşmek diyoruz. Bu küfrü cehli mafudur. Yani gerçi bizim gibi böyle Müslüman toplumlarda ya da İslam'ın herhangi bir konudaki hükmünü öğrenmenin çok problem teşkil etmediği toplumlarda, ortamlarda cehalet özür müdür değil midir tartışılıyor. Genellemeler yapmak doğru değil, kaideyi, ilkeyi koymak en doğrusu. Eğer bir kimse için hakikati öğrenme imkanı varsa o kimse mesuldür, cehaleti özür değildir. Ama böyle bir imkanı yoksa, ki olabilir, pekala olur. Amerika'nın ortasında yaşayıp da evsiz, barksız bir sürü insan var. Kafası çalışıyor ama hiçbir imkanı yok. Efendim bilgiye ulaşma noktasında herhangi bir imkanı yok. Böyle insanlar olur. Dolayısıyla imkan varsa, doğru bilgiye, İslami bilgiye ulaşma imkanı varsa ve bu kullanılmamışsa bu cehaletin sebep olduğu küfür affedilmez. Evet.
Hocam bir Müslüman hangi şartlarda İslam'da öldürülür hocam? İrtidat.
Cezası.
İrtidadı saymıyoruz. İrtidat Müslümana uygulanan bir ceza olmadığı için saymıyoruz. Evli iken zina eden kimse öldürülür. Haksız yere bir cana kıymış olan kimse kısasen öldürülür. Yol kesen, eşkıyalık eden öldürülür. Devlete isyan eden öldürülür. Bu dört grup insan İslam'da had cezasıyla canı alınan, ölüm cezasına çarptırılan insanlardır.
Şey hocam namaz, namaz kılmayan hocam.
Namaz kılmayanın irtidaden öldürülmesi meselesi mezhepler arasında biraz müşkil bir mesele. İmam Ahmet bin Hanbel'den bu konuda açık bir e, ifade var. Namaz kılmayan kimse mürtet olur ve irtidat suçuyla öldürülür demiş. Bu konuda kendisinden nakledilen iki görüşten birinde. Öbüründe irtidat ettiği için değil, namazı terk etmenin suçu, terk etme suçunun cezası olarak öldürülür. Bu da haddir demiş. İmam Şafii rahimehullah da bu görüşte. Namazı terk etmek ölüm cezasını gerektirir. Bu bir had cezasıdır demiş İmam Şafii. Efendim, İmam Malik ve İmam Ebu Hanife demişler ki namazın terki ölüm cezasını gerektirmez. Öldürülebilir ama hadden değil taziren. Yani bir adam var, çok laubali davranıyor. Efendim aslında namazın önemini biliyor, kılmaması için herhangi bir meşru mazereti yok. Yani eli sağlam, ayağı sağlam, suya kavuşmuş, abdest alma sıkıntısı yok, namaz kılma sıkıntısı yok, vakit sıkıntısı yok vesaire. Bu adam keyfi olarak namazı sürekli biçimde aksatıyorsa tazir cezasına çarptırılır, çağrılır, azarlanır, çağrılır, tekdir edilir, çağrılır, dövülür. Devam ederse taziren öldürülebilir. Tazir cezasıdır bu, had değildir. Dolayısıyla bu meseleyi son zamanlarda özellikle Selefi kardeşlerimiz çok bahis konusu yapıyorlar. İmam Ahmet bin Hanbel'den gelen bu mürtet olduğu için öldürülür görüşü dediğim gibi iki görüşten biridir. İmamlar arasında bu dört hak mezhep arasında bu tarz ihtilaflar olduğunda hangisini tercih ederiz? Hanbeli mezhebinin bir özelliği var. İmam Ahmet bin Hanbel rahimehullah kendi içtihatlarının, kavillerinin hayattayken derlenmesine asla müsaade etmemiş. Fakat buna rağmen orada burada talebeleri onun görüşlerini derlemişler. Vefatından sonra özellikle Ebubekir el-Hallal İmam Ahmet'in talebelerini nerede yaşıyorlarsa gezmiş, çok uzun seyahatlere çıkmış, talebelerini görüşmüş, onlardan İmam Ahmet'in görüşlerini, itikadi, ameli ve zehir diğer görüşlerini almış, derlemiş ve mezhebin adeta kaynağı Ebubekir el-Hallal olmuş. Dolayısıyla bu İmam Ahmet'in talebelerinden nakledilen bu görüşler arasında bazen bir konuda on tane farklı görüş bulursun. Her biri de İmam Ahmet'in talebelerinden gelmiştir. Bu mezhebin, Hanbeli mezhebinin muhakkik ulemasını epeyce yoran bir mesele. Hangisini tercih edeceğiz? Hangisi e, İmam Ahmet'in son kavliydi? Son kavlini ter, tespit etmek mümkünse tarih olarak, zaman olarak işte falan onun ilk talebelerindendi, kadim talebelerindendi filan Daha sonraki asırlarda ölümüne yakın ona talebelik etti diyebileceğimiz durumlar varsa bu talebelerinin görüşlerini esas almışlar müftabih olarak. Bu eğer olmazsa, bunu tespit mümkün olmazsa o zaman diğer üç mezhebin görüşleriyle, içtihatlarıyla paralellik arz eden görüşlerini tercih ederiz demişler. Dolayısıyla burada da bunun tercih edilmesi Allahu alem en doğrusudur. Efendim İmam Ahmet böyle demiş diye iki görüşünden biri budur diye efendim insanları irtidat suçuyla suçlayıp kellelerini almak kimin işine yarıyor bugün günümüzde bu ortamda biliyorsunuz. Efendim Allah Selef-i Salihin yolunda onların yaşadığı gibi yaşama cehdiyle hareket eden kardeşlerimize basiret versin. Onlar böyle bir gayreti diniye ile ucu kaçırılmış, dozu kaçırılmış bir gayreti diniye ile hareket ediyorlar ama ifratı da tefriti de her şeyin daima zulümdür. Burada da böyle bir zulüm içine giriyorlar. Allah onları da bizi de affetsin. Birincisi İslam dedik, günahların kefareti olarak. İkincisi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ittiba. Daha önce farklı vesilelerle üzerinde durduk. Sünnete ittibanın ehemmiyeti, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ve ashab-ı kiramın bulunduğu yolda bulunmanın ehemmiyeti burada da karşımıza çıkıyor. Bununla ilgili pek çok ayet-i kerime zikretmiştik. Gerek itikat metninde, gerek bu Riyazu Salihinde sünnete ittiba bahsinde pek çok ayet-i kerime zikretmiştik. Onlardan örnek olarak teberrüken birkaçını zikredelim. Ali İmran yüz otuz iki ve eti'ullah ve rasule leallekum turhamun. Aynı zamanda Nur elli altı ayeti de böyle. Ali İmran otuz bir Kul in kuntum tuhibbunallah vettebi'uni yuhibbukumullah ve yağfir lekum zunubekum yuhibbukumullah ve yağfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. Eğer de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana ittiba edin ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ittibanın onun sünnetine ittiba olduğu ayrıca vurgulanmaya gerek bulunmayacak, bırakmayacak kadar açık bir meseledir. Efendimiz'e ittiba, Kur'an'a ittibadır şeklindeki demagojileri bu ayet-i kerimenin mantuku reddediyor. Yani Allah'ı seviyorsanız Kur'an'a ittiba edin değil. Allah'ı seviyorsanız Allah'ın emirlerini tutun değil. Allah'ı seviyorsanız bana ittiba edin. Eğer bunu yaparsanız Allah da sizi sever, günahlarınızı bağışlar. Mefhum muhalifinden ne çıkar bunun? Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsunuz ama Resul-i Ekrem Efendimiz'e ittiba etmiyorsunuz. O zaman Allah sizi bağışlamaz. Ve sizin Allah'ı sevdiğiniz iddianız da boştur. Allah'ın da sizi sevmesi mümkün değil. Mefhumu muhalefet. Hanefi usulcüler benimsemiyor bunu ama yani ayet-i kerimenin hakikaten mefhumu muhalifi de bunu gösteriyor.